Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kefal avındayız. Liman içerisindeyiz. Görünürde güzel kefaller gözüküyor. Biz de ona bir hazırlık yapalım. Şöyle çiftlik kanca bir tane takımım var. Şöyle 20 gramlık bir ağırlık. 25. Bunu böyle takıyoruz. Bazıları düğüm atıyor. Düğüm yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunu şuradan delikten içeri soktuktan sonra o düğümün içerisinden böyle. Bu şu şekilde yapmanız yeterlidir. Şöyle yapıyoruz. Tekrardan ana gövdeden geriye çekiyoruz. Çektik ve güzel oldu. Herhangi bir çözülme mözülme olmaz. Ve çıkması da kolay oluyor. Şu şekilde hemen çıkıyor zaten. Görüyorsunuz. <clears throat> Şöyle yapalım onu. Kefale de neyle atabilirim diyorsanız da poğaça. Poğaça atabilirsiniz arkadaşlar. Ekmek atabilirsiniz. Güzel duruyor. Yani ekmeği seviyor kefal. İlk önce böyle buruşturuyoruz onu. Şu şekilde top şeklini aldırıyoruz. Aldıktan sonra benim kancayı takış şeklim farklı arkadaşlar. Ben ilk önce böyle sokuyorum. Ondan sonra çeviriyorum. Ondan sonra da böyle topluyorum onu. Herhangi bir suda dağılmasın diye. Şu şekilde arkadaşlar. Şuradan biraz daha alalım. Bazıları da arkadaşlar şu şekilde yapıyorlar. Böyle koyuyor. Koyduktan sonra eziyor. Ya ben bunu fazla sağlıklı bulmuyorum. Suyu ekmek aldığı zaman zaten şey yapıyor. Şişiyor. Şiştiği zaman o soktuğu yerden yarık oluyor bu şekilde. Yarık olduğundan dolayı su aldığı zaman böyle açıyor. Onun için hiç gerek yok. Ya biz bildiğimizi yapalım. Herkesin düşüncesine saygım var. Onlar öyle yapıyor ama ben böyle yapıyorum. Şu şekilde aldık mı onu. Alıyor top halini. Şu şekilde arkadaşlar.